Evet değerli abiler, peki Ramazan-ı Şerif'e nasıl hazırlanacağız? Ramazan-ı Şerif'i nasıl ihya edeceğiz? Aslında bu işin başlangıcı, hazırlığı 3 ayların başlangıcında Recep-i Şerif'te olması gerekiyordu. Recep-i Şerif'te ekimlerimizi ekecektik. Şaban-ı Muazzama'da ekimlerimize bakacaktık, yolu yürüyecektik. Ramazan-ı Şerif geldiğinde de bu hasatı yapacaktık. Peki Recep'i kaçırdık, Şaban-ı Muazzama'yı da öylesine atlattık, Ramazan'a geldik, ne yapmamız lazım? Değerli abiler, Ramazan'ın başlarındayız daha ve şöyle iyi, ciddi bir niyet almamız lazım. Mübarek bir aya giriyorum, Kur'an ayına giriyorum, takva ayına giriyorum, merhamet ayına giriyorum. Bütün şeytanların azılılarının bağlandığı, cehennem kapılarının kapandığı, cennet kapılarının ardına kadar açıldığı bir aya giriyorum. Ya Rabbim, bu ayda bana güç ve kuvvet ihsan eyle, bana yardım et diye ciddi bir niyet almamız lazım değerli abiler. Daha sonra ayın başında daha ciddi bir helalleşmeyle Ramazan-ı Şerif'e girmemiz lazım. Anamızla, babamızla, çoluğumuzla, çocuğumuzla, akrabalarımızla, arkadaşlarımızla nefsimizi önümüze alıp biz de haklı olsak dahi o konuda gidip ayaklarına kardeşim hakkını helal et, mübarek bir aya giriyorum. Ben bu aydan değerlendirmeyi istiyorum. Bu aydan yararlı çıkmayı istiyorum. Bu fırsatı kaçırmak istemiyorum. Hakkını helal et deyip helalleşmek yapmamız lazım. Helalleşme yapmamız lazım değerli abiler. Ciddi bir helalleşme yapacağız. Daha sonra aya girerken değerli abiler kendi kendimize nefsimizi önümüze alıp nefis muhasebesi yapacağız. Nefis muhasebesi değerli abiler, kendi kendimize muhasebe, sorguya çekme üç şeye göre yapılır. Şimdiki hale göre yapılır, geçmişe, maziye soru sorulur, bir de istikbale soru sorulur. Yani ben bunu neden yaptım, niçin yapıyorum ve ne yapacağım dememiz lazım. Bu üç soruyu kendine sormazsan eğer kendi kendine nefsini sual etmiş olmazsın, sorguya çekmiş olmazsın. Namaz kılmıyorum, neden namaz kılmadım, neden şu anda namaz kılmıyorum, engelleyen şey ne beni, gelecekte ne yapacağım? Bu sualleri sorup teşhisi koymamız lazım kendimizde değerli abiler. Sabah namazına neden kalkamıyorum? Yatsı namazını neden cemaatle kılamıyorum veya yatsı namazını kılmadan uyuyorum? Neden kılamıyorum? Bunların teşhisini koyacağız. Herkesin teşhisi, hastalığı kendincedir değerli abiler. O yüzden herkes kendi kilosunu en iyi bilendir. Kendi kendini en iyi bilendir. Bu sualleri inşallah kendi nefsimize soracağız. Neden bunu yaptım, niçin bunu yapıyorum ve ne yapacağım sorusunu sorup teşhisi koyacağız Allah'ın izniyle ve ona göre ilaçlar alacağız. Bu Ramazan-ı Şerif'te ciddi bir muhasebeyle gireceğiz Allah'ın izniyle. Ciddi bir helalleşme yaptık, ciddi iyi bir niyet aldık ve ciddi bir muhasebe yaptık. Sonra ciddi bir tövbe gerekiyor değerli abiler.
Ayın başında ciddi bir tövbe gerekiyor. Öyle mübarek bir ay ki 12 ayın sultanı. Değerli abiler, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ümmetimin ayı dediği o mübarek ay. Kur'an'ın indiği ay. Takva ayı, bereket ayı, zenginlik ayı, günahların affolulduğu ay değerli abiler. O yüzden bu ayda ciddi bir tövbe yapacağız. Tövbe yani fiili olarak Allah'ın razı olmadığı hallerden ayrılıp razı olacağı ve emrettiği hale bürünmektir. Fiili olarak yapılan şeye tövbe denir. İstiğfar kavlidir, sözlüdür. Rahatsız olduğunuz şeyi sözlü olarak istiğfar edersiniz. Estağfirullahilazim diye pişmanlığınızı dile getirirsiniz. Tabii tövbeden sonra hemen şuurlu bir istiğfar gelmesi lazım değerli abiler. Zaten istiğfar daha önceki derslerimizde de anlattığımız gibi Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin Ramazan hutbelerinde ashabına Ramazan virdi olarak verdiği kelime-i tevhid ve istiğfar vardı. Ramazan-ı Şerif'te bunu bol bol çekeceğiz. İşte şuurlu bir istiğfar. Sabahları kalkacağız Allah'ın izniyle gözyaşlarımızla tövbe ve istiğfarda bulunup Rabbimize layık kul olmaya çalışacağız. Rabbimizin sevdiği kulların arasına girmeye çalışacağız. Ramazan'dan bereketli hallerini, bereketli günlerini Ramazan'la birlikte bereketlenmeyi çalışacağız değerli abiler inşallah. Ciddi bir niyet, iyi bir niyet aldık. Sonra ciddi bir helalleşme yaptık. Daha sonra ciddi bir muhasebe yaptık. Nefsimizi karşımıza aldık. Sıkıntılarımızı önümüze koyduk, teşhisi koyduk. Ona göre de ilaçları Ramazan-ı Şerif'te uygulamaya başladık Allah'ın izniyle. Daha sonra ciddi bir tövbe yaptık. Daha sonra şuurlu bir istiğfar yapmaya devam ettik. Tabi tövbemiz ve istiğfarımız sürekli olacak ve devamlı olacak değerli abiler. Daha sonra bu ayda değerli abiler yapabileceğimiz hedefleri kendimizde belirleyeceğiz. Yani bu ayda yapamayacağımız hedefleri koymayalım. Yani 10 tane hatim ben okuyamam. Yani sen ayda bir tane hatmi kendine koy hedef olarak, inşallah onu elinden geldiği kadar yapmaya çalış. Yoksa makul olmayan hedefleri kendinize koyarsanız diğer yapacağınız hedeflerden de mahzun olursunuz yani. O yüzden yapabileceğiniz hedefleri inşallah önümüze koyup onları yapmaya çalışmamız lazım. Bakın Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin en büyük bu aydaki makul hedeflerinden birisi diyor ki kardeşim sabah namazını cemaatle beraber kıl. Teravihi de, yatsı namazını da, teravih namazını da cemaate çık, cemaatle beraber kıl, camide ol. Daha sonra evine dön, uykuya gir, tekrar sabah namazını cemaate çık. Teravihle sabah namazı arası bütün gece ibadet etmiş sayılırsın diyor.
İşte ben geceleri kalkacağım bu Ramazan-ı Şerif'te her gün 100 rekat namaz kılacağım, nafile namaz kılacağım. Yapamazsın, zor olur, zorlanırsın, yorulursun. Zorlandığın gibi sıkıldığında diğer ibadetleri de bırakma ihtimalin var. O yüzden makul olan yapabileceğin hedefleri bu ayda kendi önüne koy ve inşallah yapmaya gayret et, yapmaya çalış inşallah değerli abiler. İnşallah bu hedefleri koyduktan sonra, hazırlandıktan sonra bu aya, bu aylarda, bu ayın ilk günlerinde bu hazırlığı yaptıktan sonra Ramazan-ı Şerif'i nasıl ihya edeceğiz? Bakın ben Ashab-ı Kiram efendilerimizin Ramazan-ı Şerif'i nasıl ihya ettiklerine bir örnek vereyim. Siz de o örneği kendinize alın, onu uygulamaya çalışın. Sahabe efendilerimiz Recep-i Şerif başladığında öyle bir kulluk ortaya koyuyorlar ki, yani bir çizgi, Recep-i Şerif bir çizgi olarak düşünün. Başlangıç çizgisi, Ramazan-ı Şerif'e hazırlık ve Ramazan'ı ihya etme adına bir başlangıç çizgisi. Bu çizgide her şey var kulluk adına. Namaz var, oruç var, zekat var, infak var, cihat var, davet var, yardım var, yardımlaşma var, ihsan var, sabır var, her şey var değerli abiler. Ve bu çizgi Recep-i Şerif'in ortasında bir kademe yükseliyor. Daha sonra Recep-i Şerif'in sonunda bir kademe daha yükseliyor. Bulunduğu yerden kulluk kalite olarak ve ibadetler artış olarak yükseliyor. Daha sonra Şaban-ı Muazzama'ya giriyorlar. Şaban'ın ilk 15'ine geldiklerinde ibadetler daha da artıyor. Kulluk seviyesi biraz daha yükseliyor. Şaban'ın sonuna geldiklerinde kulluk seviyesi biraz daha yükselmiş oluyor değerli abiler. Ramazan-ı Şerif'e giriş yapıyorlar. Ramazan'ın ilk 10 günü başladıkları andan çok çok ileride bir kulluk seviyesi var ve kalite var. Ona göre aldıkları haz ve tat var. Ramazan'ın ikinci 10 günü iyice ilerliyor. Ramazan'ın üçüncü 10 günü kullukta değerli abiler zirveye çıkıyorlar. Öyle bir zirveye çıkıyor ki kalitede, ibadet artışında değerli abiler ve Ramazan-ı Şerif bittikten sonra tekrar başladıkları yere dönmüyorlar ama. Yani elbette bir iniş çıkış oluyor kullukta. Sonuçta beşeriz, şaşarız yani. Ama hiçbir zaman dip seviyesi görülmüyor. Başladıkları yere inmiyorlar. Yani orta seviyelerde yine kalıyor. Başladıkları yerin çok çok üstünde. Ama biz günümüz dünyasına baktığımızda değerli abiler, ilk gün Ramazan-ı Şerif'in ilk günlerinde teravih namazlarına camilerin çok dolu olduğunu görürüz. İkinci, üçüncü günü bir saf eksildiğini görürüz. Ortalarına doğru caminin boşaldığını yavaş yavaş görürüz. İşte eğer dolarsa tekrar birlik ve beraberliğimiz 27. gecesinde, Kadir gecesinde tıka basa doldururuz. Daha sonra tekrar bir boşalma olur. Ramazan bittiğinde bazıları usanmış halde çıkar, Allah muhafaza buyursun. Bazıları da fırsatı kaçırdım diyerekten Ramazan'ı bitirirler.
Yani kulluk başlangıçla sonu aynı çizgide olmaz. O yüzden bizde ilk başta seviye yüksekten aşağı doğru alçalıp gidiyor. Tam tersi olması gerekiyor değerli abiler. Aynı ashab-ı kiram efendilerimiz gibi bu Ramazan'ı ihya etmemiz lazım. Günden güne ibadetimizi, kimliğimizi, kişiliğimizi, yaşantımızı arttırarak devam ettirmemiz lazım ki Ramazan'dan faydalanalım. Ramazan'ın bereketi üzerimize gelsin. İnşallah bu konuda da Rabbim hepinize, hepimize güç ve kuvvet ihsan eylesin. Koyduğumuz doğru ve makul hedefleri bu ayda yerine getirmeyi, yerine getirecek güç ve kuvveti Rabbim bizlere nasip eylesin. Rabbim iyilerden, iyiliklerden ayırmasın. Başı rahmet, ortası mağfiret, sonu cehennemden kurtuluş olan bu mübarek ayda bu şekilde idrak etmeyi ve yaşamayı Rabbim bizlere ve sizlere nasip eylesin. Değerli abiler, dualarınızdan da bizlere eksik etmeyin şu mübarek ayda. Yardımlaşmayı ve ihsanı aramızdan eksik etmeyin. Es-salatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Salatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Salatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin. Elhamdülillahi Rabbil alemin. El-Fatiha ma'as salavat.